Bir sabah bir geldim ofise. Masamda dev gibi 27 inç son model bir iMac var. Dediler ki Melih Bulu gitti, bilgisayarı kaldı yadigar. Sen de grafik tasarım işi yapıyorsun, al bunu tepe tepe kullan. Dedim süpermiş lan, harika. Hemen açtım makineyi, şifre istiyor. Dedim ha siktir ya. Dedim kendisine ulaşabilir miyiz bu arada hani? Melih dedi, imkansız yani. Nerede olduğunu kimse bilmiyor. Bu arada bu hikayeyi bu kadar rahat anlatmamın sebebi şu. Şu anda onu oraya getirenler de nefret ediyor. Şu anda Melih Bulu'yu dünya üzerinde en çok seven insan ben olabilirim. Ne yapacağız? Lan bilgi işlem merkezine gidecek, yazı yazılacak, o şifre kırılacak. 6-7 aylık çok sancılı bir bürokratik süreç. Hay Allah dedim yani çok da güzel makine, hemen kullanmak istiyorum. Dedim olmaz olmaz ya, bir şansımı deneyeyim dedim. 1, 2, 3, 4 yazdım, bastım oldu. Ve gerçekten de rockçıymış, hakkını yemişsiniz. Böyle girişte kocaman Les Paul kasa bir gitar resmi vardı. Ve bilgisayarın adı Rektör PC. Yani bir iMac'e Rektör PC adını veren bir vizyondan bahsediyoruz. Ve her şeyi Türkçe kullanıyor. Kablosuz mouse var, şarja bağlıyorum. Melih Bulu faresi şarj oluyor yazıyor. O zamanlar Zoom toplantılarına katılmak zorunda kalıyordum. Toplantıya katılıyorum. Melih Bulu toplantıya katıldı yazıyor. Herkeste bir panik, ama bu geri mi geldi acaba herif diye önüne yüklemeye çalışanlar falan. Hala şifresi 1 2 3 4 değiştirmedim çünkü anısı var.